Arkadaşlar hepinize saygılar, sevgiler gönderiyorum. Şimdi bir deste seç yapıyoruz. Bir anahtar sorusu. Sorum şu arkadaşlar, hazırladım. Mutluluk kapısından girmek istiyorum. Anahtarı nedir? Mutluluğun anahtarı nedir? Kahve falı bakacağım, Laro Tarot bakacağım, İskambil falı bakacağım. Anahtarımı şu şekilde koyuyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve doğru anahtarı <laughs> doğru bir kapıda kullanırsınız. Şimdi şöyle bir bakmak istiyorum arkadaşlar hayırlısıyla. Bakalım neler çıkıyor tahtınıza, bahtınıza sevgili dostlarım. Mutluluğun anahtarı neredeymiş? Kahve falını seçen sevgili dostum. Bakalım şu şekilde. Ben spontane hazırlıyorum arkadaşlar tamamıyla. Bir tane de kart seçeceğim. Kahve falının yanına koyacağım. Bir tane seçiyorum. Laro Tarot'un üstüne koyuyorum. Bir tane de seçiyorum. İskambil falının üstüne koyuyorum. Evet. Şöyle bir bakalım. Kahve falına baktığım arkadaşım, sen çok fazla düşünceyi ve çok fazla duyguyu hayatında barındırıyorsun. Çok fazla dramatize ediyorsun her şeyi. Çok fazla sorgulama, çok fazla sıkıntıya sokacak olayları meydana getirme. İkincisi, stres anında ya da herhangi bir beklenti anında sürekli olarak da zihninde bir şeyler kurcalanıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Senin anahtarın şu şekilde arkadaşlar. Bakınız, sıkıntılarını böyle bütün hayatının merkezine koyuyorsun. Biraz sıkıntılarını dağıtman gerekiyor. Nasıl bir yere zehir birikir, diyelim tüp gaz açık kalmıştır, havalandırırsın evi, süpürür gibi yaparsın. O yüzden senin bütün sıkıntılarını süpürmen gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksın? Kahve falını seçen sevgili dostum, bakın buraya not alıyorum. Süpürge gördüm. Sıkıntılarını süpürmen gerekiyor. Artı bir çember. Çemberi daraltman gerekiyor. Çok fazla dertlerine odaklanma. Çok fazla dertlerine odaklanma. Çözüm odaklı ol ama bir şeyler için beklemen gerektiğini bil. Her zaman her şey doğru değildir. Senin sloganın şu olması lazım. Her söz her zaman doğru olmayabilir. Hani sana diyorlar ya.
Diyorlar ki işte çözüm odaklı ol, çözüme odaklan, çözeceksin. Bir şeyi çok fazla düşünürsen sen kaybediyorsun sevgili dostum. Kahve falına baktığım arkadaşım, çok fazla düşünce seni boğuyor ve sıkıyor. O yüzden esnek olmanı istiyorum. Ne zaman esnek olursan hayatın anahtarını elinde tutacaksın. Farklı düşün, biraz da bekle. Zamana uymanı rica ediyorum. Zamana uyduğunda her şey çözülecek. Bakın şurada da görüyorum. Farklı bir şehirde bir hikayen var senin. Ya geçmişinde ya da geleceğinde sen yaratacaksın. Sen biraz mekan değişimi, çevre değişimi istiyorsun. Bunu da çok güzel başaracaksın. Bir fabrikada çalışıyor olabilirsin. Geniş fabrikaları olan bir yani endüstri şehrinde yaşıyor olabilirsin. Bir fabrikada çalışıyor olabilirsin. Seni çalışmak mutlu ediyor. Mutluluğun anahtarı çalışmak ve farklı düşünmek. Farklı insanlara, farklı olaylara şekil vermek seni çok iyi bir noktaya getirecek. Unutma bunu. Bir de insanların çok fazla yükünü almışsın. Etrafında böyle sırtlan tarzı insanlar var. Kocaman bir sırtlan. Burada bir insanın üstüne binmiş arkadaşlar. Sanki iki yüzlü ve dolandırıcı birisi. Kesinlikle etrafında sırtlan tarzı insanları barındırma diyor sistem. Bakalım kartın ne diyor? Karanlık dönemlerde bile umutlu olman gerekir. Başarı, zafer elde etme gibi güç peşinde koşma. Yani zayıflıkların olduğunu da kabul et diyor sevgili dostum. Bazen çok güçlü olmaya çalışırız. Bazen zayıflıklarımız da vardır. Zayıflıklarımızı bilip beklemek en doğrusu. Senin sloganın, anahtar sözcüğün esnek olman lazım. Esnek olduğunda kazanacaksın. Bakalım, ben size seçtim arkadaşlar. Laro Tarot'u seçenlerin kartı burada hazır. Anahtarın yanında duruyor. Hadi bakalım. Laro Tarot'a başlayalım mı? <laughs> Barışma çıktı, bir şeylerle barışıyorsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Affetme çıktı. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Son günlerde çok moda arkadaşlar. Nereye gitsek bir eski arabesk şarkıcısının filmi yayınlanıyor. Her yerde onun şarkıları çalıyor. Zaman zaman ben de dinliyorum. Ama işte dinliyorum zaman zaman. Kulağıma gelirse dinliyorum. Özel bir şey değil. Ama Böyle sen affetsen ben affetmem. <laughs> Sen affetsen ben affetmem. Affetmekte zorluk çekiyorsun. Arabesk takılıyorsun. Çok duygusal yanın var. Arabesk sen takılmıyor musun diyebilirsin. Ben de takılıyorum. Ben de severim arabesk arkadaşlar. Ben Müslümcüyüm, herkes bilir. <laughs> Şimdi dostlar, burada şakayla karışık, sadre alışık diyoruz. Bir şeyleri affetmen lazım. Sevgili dostum, kendini affetmen lazım. Çok ateşli hareketlerin var. Kurutuyorsun kendini, çok veriyorsun, çok fazla vericisin. O yüzden yorgunsun, bitapsın ve her zaman için sen, yakın çevren, ailen. Yani önce sen kendini mutlu etmen gerekir. Herkesi birden mutlu edemezsin. Bir de senin mutluluğunun anahtarı bir aldanma, aldatılma olayı olmuş. Onu affetmişsin ama bu seni çok yaralamış. Bence sırtından vuran partnerine de ki artık sen benle miadını doldurduğunu. <laughs> Diyelim mi arkadaşlar? Sen benle miadını doldurdun. Gidebilirsin. Kısacası senin mutsuzluğun kötü giden bir ilişki. Anahtar istiyorsan düşüncelerini netleştir. Yeni bir aşka yelken aç ve hayatı planla. Bir sihir, bir büyü, bir negatif enerji gidiyor. Yaşamla barışmak için arkadaşlar bir yeni insan, yeni çevre, yeni bir aşk lazım. Yaşamla barışacaksın. Anahtarı da şu arkadaşlar. Bir şeyi affederek onu serbest bırak. Yoksa aynı hataları tekrar edersin. Kısacası ben bunu videonun altına yazacağım arkadaşlar. Aynı kişiyle devam etme, sıkıntı veriyor, seni sırtından defalarca hançerlemiş. Onu affedersen bak tekrar tekrar aynı hataları yaşıyor olacaksın. Kendini onlarla bir arada bulacaksın. Bakınız, düşüncelerin çok net, çok iyi bir insansın. Fakat bir türlü eskiyi unutamıyorsun. Eskiyi unut, onu affet ama gönder. Bakınız, birisini göndereceksin ki, çarpı koyacaksın ki yaşamla barışasın. Hedeflerine doğru odaklanasın. Gerçekten de hedefe doğru odaklandığını gösteriyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım bize ne diyor kartımız? Farklı bir frekansa ait olan enerjiler ile iletişime geçmek için en basit ve en çok tercih edilen İmajine dediğimiz bir yöntem vardır diyor. Arkadaşlar imajine edeceksin. Yani hayal edeceksin. Ona biz drama da diyoruz. Gözümüzde canlandırma da diyoruz. Evet, çalışılan projelerin tamamlanması gerekiyor diyor. Ve baş melek Metatron, zamanı yöneten melek Metatron'un, bakın burada vefki var. Baş melek Metatron sana zaman içerisinde her şeyin düzeleceğini temin ederim diyor. Onun mesajı bu. Hadi bakalım. İskambil falını seçen sevgili dostum, sana neler var neler. <laughs> Evet. Şimdi senin mutluluğunun anahtarı nerede saklı? Onu baktığımda telepatik yeteneğinin güçleneceğini söyleyebilirim. Yalnız sen böyle bilinçaltındaki potansiyelini açığa çıkartman lazım. Senin bakınız iki tane altı yan yana geldi. Çok yüksek bir potansiyele sahip olduğunu görüyorum. Gerçekten çok yüksek bir potansiyele sahipsin. Hem matematik zekan var hem duygusal zekan var. Matematik zekası karo altılı, duygusal zeka kupa altılı. Gerçekten zekisin. Evde sevilen, sayılan birisin. Fakat senin şöyle bir durumun var sevgili arkadaşım. Bir şeyler için bakın yetersiz olduğunu düşünüyorsun. Yetersizlik duygusunu aştığında her şey yoluna girecek. Ve yetersizlik duygusunu aşman an meselesi. Sadece biraz zamana ihtiyacın var. Zamanı iyi yönettiğinde her şey yoluna girecek. Kısacası kısa zamanda mucize gerçekleşiyor. Zaman lehine işliyor. Ve şuna güvenmelisin. İlahi olana, ilahi kaynağa bağlanmaya ihtiyacın var. Senin duaya ihtiyacın var sevgili dostlarım. İskambil falını seçen tüm dostlarıma dua ettiğinde, evde duaya yer verdiğinde, ışığa yer verdiğinde olayların basamak basamak yükseleceğini, daha yüksek frekansta daha çabuk çözümler üreteceğini söylemeliyim arkadaşım. Ve burada diyor ki, evet, nerede sizin? Evet. Hayat ağacı içerisinde Keter bölümü ile ilişkilidir. Keter tüm yaratılışın kaynağıdır diyor. Çalışılan projelerin tamamlanması ve bütünlük. Şimdi bazı projeler tamamlanacak, beklemen lazım. Bunu hızlandırmak için duaya yer vermen lazım ve yaratılış itibariyle senin Rahim enerjisi taşıdığını, kısacası Rahman olan Rab'dan, Rahman olan Allah'tan, Rahim olan sana gelen enerjiyi kabul etmen lazım. Rahim enerjisi nedir? Annemize sıkı sıkı bağlanmaktır. Dünyaya bir anne gözüyle bakmaktır, anaç olmaktır. Gerek hanım gerek bey olun, iskambil falını seçtiyseniz arkadaşlar birilerine annelik yapmanız lazım. Rahim enerjisi onu büyütmek, sarmalamak ama rahim enerjisini de doğru kullanmak gerekiyor. Rahman ve Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman enerjisini ya da rahim enerjisini doğru kullanmak için o oluşumu yaratıyoruz, evrene gönderiyoruz. Kısacası diyelim sen annelik içgüdünle evladına rahim enerjisi kullandın. Onu büyüttün, rahminde 9 ay taşıdın, dünyaya getirdin ama evleneceği insanı sen seçemezsin. Onu yaparsan kötü rahim enerjisi kullanırsın. Rahim enerjisinin iyi yönü de var, kötü yönü de var. Rahim insani olandır, dünyevi olandır. Rahman enerjisi tartışılamaz bile arkadaşlar, ilahi olan kaynaktır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla dediğimizde rahim enerjisi kullanman isteniyor. Bir şeyleri üretmen gerekiyor. Kısacası sen ürettikçe ve dua ettikçe mutlu olacaksın. Tamam mı? <laughs> Anlaştık mı? İskambil falını seçen dostum, en çok sana geldi mesaj. Sen dua ettikçe ve rahim enerjisine bağlandıkça, ürettikçe mutluluk çoğalacak. Hazır mısınız? İnşallah mutluluğunuz daim olur. Seviyorum sizi. Videomu beğendiyseniz likelayın, abone olun ve yorum kısmına bir yorum bırakın sevgili dostlarım. Hoşça kalın, dostça kalın.